Herkese merhaba. Bugün 2 Temmuz 2021. Çok özel zamanlardan geçiyoruz. Zaman hızlandı. Zaman fazlasıyla hızlandı. Ahir dönemden geçtiğimiz için, daha da doğrusu tam ortasında olduğumuz için birçok enerjiyi aynı anda deneyimliyoruz. Dünya anayla rezone olanlar, Dünya ana ne hissediyorsa onu hissediyorlar. Bazen işlerinde boşluk oluyor. Bazen yüksek titreşim oluyor. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Yeterli donanıma sahip değillerse de şaşırıyorlar. Rüyalarımız çok hareketli. Bizimle konuşuyor. Birçoğunuz rüyalarında paralel boyutlara gidip kendi hayatlarıyla ilgili hem bilgi topluyor hem bazen şifalıyor o yaşamı. Buradaki iz düşümü kolay olsun, bu yaşamı kolaylıkla geçsin diye. Bugünlerde yazdığım, çok fazla yazdığım ben kimim diye sorun arkadaşlar. Ben kimim ve niye buradayım? Bunun cevabı anlayabileceğiniz dilden gelsin, anlayabileceğiniz şekilde gelsin. Buna niyet alın. Ben kimim ve niye buradayım? Benim görevim ne? Kimse dünya okulunda boş yere burada değil. Bir eksik olamazdık. Hep diyorum ya, sensiz olmaz. Bir eksik burada olamazdık diye. Neden böyle bir video çekiyorum şimdi? Sanıyorum bu dönem herkes bir cevap arıyor kendi yaşamıyla ilgili. Ya da frekansı yükselenler daha da fazla nasıl fayda sağlayabilirim? Hem kendi yaşamıma hem kolektife. Henüz yeni uyananlar bu yaşadıklarım ne? Neler oluyor diye soru soruyorlar evrene. Evrene sorduğumuz sorular bazen bir videodan çıkar. Belki o video bu videodur. Bazen otobüs tabelasının üzerinde yazar. Bazen arkadaşımız cevap verir. Konuyla hiç ilgili olmasa da sizin konunuzla ilgisi vardır o cevabın. Evren her yerden konuşur bizimle. Dünyanın İçine doğduğumuz dünyanın bir çok boyutluluk evreni olduğunu ve simülasyon olduğu kanısına böyle varmıştım ben. Çok hızlı duyulduğumu anladığımda, her yerden cevap geldiğinde ve aslında burada sadece oyun oynadığımızı idrak ettiğimde, her şeyin bir oyun olduğunu, Yaradan'ın gözlerimizden baktığını dünyaya, hatta dünyada bizimle oyun oynadığını böyle düşünmeye başlamıştım. Aldığım cevaplarla. Bu cevaplar bazen derinleşir, bazen yükselir ve bazen de sessizleşir. Ne oluyor diye sormaya başlarsınız. Eyvah, Yaradan'la bağım mı kopuyor? Hiçbir şey duymuyorum, hiçbir şey hissetmiyorum. Ve bazen çok yüksek boşluk hissi oluşmaya başlar içinizde. Boşluk hissi iyidir, korkmayın. Bu size belki de daha yüksek bir bilincin dolacağını, daha başka yüksek bir bilginin geleceğinin habercisi olabilir. O yüzden boşluktan endişe etmeyin. Çünkü endişe ettiğinizi biliyorum. Kolektifi çok fazla hissediyorum. Çok fazla hissederim. Dünya Okulu'na geldiğim günden beri herkesi bağlantıda olduğum ya da bir şekilde fiziken karşılaşmasak da bu videoyu izliyorsa veya diğer videolarımı izlediyse veya bir yerde bir ekranda göz göze geldiysek o enerjiyi hissediyorum. İçimde canlanıyor o enerji. Böylece kolektifi fazlasıyla hissetmeye başlıyorum. Şimdi her yöne döneme girişimizde bilinmeyen korkutuyor insanları. İnsan bilmediğinden korkar gayri ihtiyari. Fakat korkuyu geçmemiz lazım bu eşiği tamamlayabilmemiz için. Kendi tecrübelerimden ve bugün yaşadığım bir deneyimden anladığım kadar, hissettiğim kadar bir bilgi vereceğim size. Evladını kaybeden bir anneden duydum bunu.
İnsan evladını kaybedince artık dünyada korkacak hiçbir şeyi kalmıyor dedi. Oğlum giderken bana korkusuz olmayı öğretti. Ve bu anne yıllarca hastalıklarından ya da yaşadıklarından evhamlanan bir anne. Benim yakın arkadaşlarımdan da biri. Bu söz beni çok etkiledi. İnsan evladını kaybedince korkacak hiçbir şeyi kalmıyor dünyada. Acının en derine inemeyen ruhlar bu dünyada, bu yaşamda daha doğru olacak bu cümle. Acının en derine inemeyen ruhlar birçok şeyden korkuyor. Birçok şeyden tesir alıyor. Bazı insanlar acıdan kaçar yüzleşemediği için. Hisseder ve kaçar. O deneyimi yaşamaz. Yaşatmaz kendine. Kaçar. Kaçması hiçbir şey ifade etmez ama evren onu başka deneyimde yakalar. Hem de çok inandığı, hayır bu deneyim beni üzmeyecek diğeri gibi dediği deneyimde yakalar. Evren şakalar doludur. Yine bu yaşamımda öğrendiğim, hiçbir zaman asla deme. <laughs> Hiçbir zaman bundan çok eminim deme. Hep bir buçuk payı bırak. Çünkü evrende her şey mümkündür. Çünkü her şey olasıdır. Size imkansız gelen her şey bile. İnsan bilseydi ki bütün varlıklar Yaradan'ın bir parçasını temsilen dünya okulunda, ki aslında endirekt biliyor bunu. Ama idrak başka şeydir, bilmek başka şeydir. Derler ki her insan Allah'ın bir esmasını getirmiştir dünyaya. O halde Allah'ın bir parçasını getirmiştir dünyaya. O halde insan Yaradan'ın parçasıdır.
Diğer yaradan parçalarına kızmak niye? Onları düşman gibi görmek niye? Onları yadırgamak niye o halde? Madem ki insan biliyor, Allah şah damarından daha yakındır insana. O zaman nasıl oluyor da bu yakınlığı bilerek diğer canları incitiyor? İdrak mı edemedi? Az önce dedim ya, bilmek ayrı şey, bütün hücrelerinle idrak etmek ayrı, apayrı bir şey. Acaba insan bunu idrak mı edemedi? Acaba insan bunu idrak edebilmesi için daha sert, daha acı dolu deneyimlere mi ihtiyaç duyuyor? Çünkü insan verilen bilgiyi almazsa, hücrelerine indirmezse, olanın olmasına izin vermezse bu deneyim onun için sertleşebiliyor. Bilmem bu kısmı anlatabiliyor muyum? Neden böyle bir video çekiyorum? Sadece seninle göz göze, sadece sana anlatarak neden böyle bir video çekiyorum? Ezan. Düşünmen için belki, hissetmen için belki, anlaman için belki. Belki bilgiden yer kalmadı, paylaşmak için seninle. Bir nedeni vardır. Bilsek de, bilmesek de. Dünyada Einstein'ın da dediği gibi sevgi enerjisinden daha yüksek, daha özel, daha önemli bir başka enerji yoktur. Sevginin çözemeyeceği hiçbir şey yoktur. Sevgi Yaradan'ın dilidir, frekansıdır, mucizesidir. O halde sevgiden korkmak, sevgiden kaçmak niye?
<laughs> Umarım anlatabilmişizdir. Bugün 2 Temmuz 2021. Bu video senin içindi.